Oğlum bu notların hali ne? He? Sen okumak istemiyor musun? Söyle bana. Ya baba, okula gitmek hoşuma gitmiyor benim. Ben okula gitmek istemiyorum. Allah Allah. Benim çok mu hoşuma gidiyor sanıyorsun bu hayat he? Her sabah kalkıp işe gitmek benim çok mu hoşuma gidiyor? Her akşam eve geldiğimde annenin yüzünü görmek benim çok mu hoşuma gidiyor sanıyorsun? Sergen. <laughs> Şey ya, e... <laughs> ya öyle konuşuyoruz diye ben hani kızıyorum ya ondan <laughs> abarttım yani, öyle gerçek bir durum değil yani, sen üstüne alınma sakın. Öfkem üçse beş oldu. Bu evden birinin gitme zamanı yaklaşıyor bakalım ama kim gidecek?